Merhaba bitki sevenlerim. Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlık, mutluluk, huzur ve bereket diliyorum. Bu güzel bitkimizin, çiçeğimizin adı Arap saçı. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın şöyle güzelce bir bakalım, izleyelim güzelliğine. Bu güzel kızın bilimsel adı da soleirolia. Soleirolii olarak da geçiyor. Ama bizim halk aramızda Arap saçı çiçeği olarak geçiyor. Bu güzel bitki böyle yeşil yeşil mükemmel bir şekilde duruyor. Biraz daha yaklaştırayım, izleyelim. Çok güzel değil mi? Evet, bu bitkiler muhteşem güzellikteler. Evet sevgili bitki severlerim. Şimdi bu bitkimizin saksısı nasıl olmalı? Delikli, drenajı olan, drenajımızı bol verebileceğimiz bir saksı olması gerekiyor. O yüzden de delikli bir saksı tercih ediyoruz ve geçirgen bir toprak yapıyoruz. Biliyorsunuz içerisini zenginleştiriyoruz toprağımızın ve geçirgen olmasını, hava alabilmesi için bitkimizin iyi bir toprak hazırlıyoruz. Bunu hazırladıktan sonra bitkilerimizi güzelce içine yerleştiriyoruz. Onları da size göstereceğim. Bu bitkimizin ne istediğini bir öğrenelim. Şimdi toprağın saksısını ayarladık. Toprağını da yerleştirdik. Şimdi bu bitkimiz ne istiyor? Bu güzellik ne istiyor? Aslında çok fazla bir isteği yok. Suyu da seviyor. Diğer bitkilere nazaran bu suyu gerçekten seven bir bitki. Yani yaz aylarında 2-3 sulama isteyebiliyor. Sevgili suyu seven bitki severim, bu senin için gelsin. Sen <laughs> seviyorsun su vermeyi. Bu senin için ideal bir bitki. Bunu da güzellikle bakabilirsin. Bunda toprağın kurumasını beklemene hiç gerek yok. Hiç hiç gerek yok. Sadece şöyle toprağına dokun. Baktın ki hafif nemli. Bakın.
Şu an nemli durumda. Görüyorsunuz. Bu şöyle şu şekilde böyle parmağınıza yapışıyorsa suyundan verebilirsiniz. Ama böyle çok miktarlarda değil. Azar azar üstten güzelce sulayarak verebilirsiniz. Bunu da boğmayalım. Bunlar zaten bu bitki çok kolay bir bitki. Bahçenize koyduğunuz zaman, bahçenize yerleştirdiğinizde bir halı gibi yere serilir. O yüzden de görüntüsü de çok şahanedir. Çok kolay da bakılan bir bitki. Hemen toprağa yapışır. Hayata tutunmaya çalışan bir bitki. Çok güzeldir ve çok rahat rahat bakacağınız bir bitkidir. Evde yeşilliği seven sevgili bitki severlerim, bu ideal bir bitki senin için. Bunu güneş olayına geldiğimiz zaman çok fazla güneşi sevmiyor. Ya 2-3 saatlik bir güneş ortamında kalması yeterli. O da öğleden sonraki güneş ya da sabah güneşi. Narin bir yapıları olduğu için güneşte yanma olasılığı çok yüksek. O yüzden çok fazla güneşi sevmiyor. Direkt güneşi, ama ışığa bayılıyor. Gün boyunca ışıklı bir ortamda kaldığı sürece buna bayılıyor ve kendini çok mutlu hissediyor. Bunların yönlerine doğru çevirmeniz gerekiyor. Işığın olduğu yere doğru eğilim gösteren bir bitki bu da. O yüzden de ışıktan dolayı sürekli çevirirseniz daha düzgün bir şekilde uzaması, boyatması ya da sarkması olacaktır. Ona göre siz de şekillendirirsiniz. Bu güzel bitkimiz, bu güzel kızımız. Şöyle nasıl çoğaltabileceğimizi de göstereyim size. Bundan kesmek istemiyorum. Şöyle bunu kenara alayım. Şu güzel kızdan keseceğim. Evet, şöyle göstereyim. Bakın küçücük saksımın içinde ne kadar mutlu olduğunu görüyorsunuz. Şu dalların güzelliğine bakın. Kaç tane dal çıkarmış. Evet. Şimdi ben bunu buradan kesmek istiyorum. Şöyle yer ayırdım. Bakın şöyle görüyor musunuz? Bu boğumdan ortasından keseceğim. Evet. İşlem şöyle göstereyim. Bu. Sonra bu güzel bitkimi şu şekilde hemen toprağa yerleştiriyorum. Size bir tane daha göstereyim. Bunu da yapabilirsiniz. Şöyle bu güzel kızdan bir tane daha kesiyorum. Şu yaprağını alıyorum.
Şunu bu şekilde yatırarak da üzerine bakın, rahat gösteriyorum. Evet. Şöyle toprak koyarak üstüne şu şekilde toprağa koydunuz mu bu yayılarak, damar atarak gidecektir. Bu işlemi de rahatlıkla yapabilirsiniz. Suda da köklendirebilirsiniz. Çok çabuk tutuyor zaten. Bunu deneyimleyebilirsiniz. Görürsünüz zaten deneyimlediğinizde. 2-3 gün içerisinde hemen köklenme yapabiliyor. Bu kadar da akıllı bir kız. Evinizde güzel, mutlu, huzurlu hissettirecektir. Biliyorsunuz toprağımızı elliyoruz, her gün dokunuyoruz. Kızlarımıza günaydın diyoruz. Böyle bu şekilde. Evet. Toprağı üstüne attığınız zaman o içeriden köklerini yaya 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 gidecektir. Çok kolay, çok kolay bir bitki. Sahibini hiç üzmüyor ve bütün amacı mutlu etmek. O yüzden de rahat rahat bakabileceğiniz bir bitki. Şöyle bu güzel kız. Şimdi güneşini de dediğim gibi güzel ayarladınız mı? Hani üzerine çok fazla bir güneş gelmeyecek. Saatlerce olan bir güneş gelmeyecek. Yoksa formunu kaybediyor. Yanmalar oluşuyor. Bakın şurada bir tane tam tutunamamış ama toprağa gelen yerinde şöyle göstereyim. Hemen bir filiz atmış. Görüyor musunuz? Yaşama ne kadar çok sahipleniyor. Yaşamak için mücadele veriyor. O yüzden çok kolay bir bitki. Bunu ben hemen şuraya yerleştirmek istiyorum geri. Evet. Tam tutunmasa bile toprağına, azıcık bir toprakta bile yeter ki ucu değsin. Değdiği an gayet güzel bir şekilde büyümeye çalışıyor ve sahibini mutlu etmeye çalışıyor. Evet sevgili bitki severlerim, bu güzel kızımızın böyle taşını toprağını elliyoruz, pozitif enerjisini alıyoruz. O bizim için sürekli pozitif pozitif olmamız için güzel güzel gülümsüyor. Ve biz de bunun karşılığında mutlu olmaya çalışacağız, çabalayacağız.
Evet sevgili bitki severlerim, bir güzel konumunu da belirledik. Şimdi taşını, toprağını, her şeyini, suyunu, her şeyini öğrendik bu güzel bitkinin. Geriye kaldı bu bitkiden bir tane edinmeye. Seni de unutmuyorum. Bitkiyi sevmeyen <laughs> sevgili insancığımız. Siz de bunu bitkiyi seveceksiniz. Mutlaka ve mutlaka siz de bir tane bakabilirsiniz. Emin olun. Bu da kolay bir bitkidir. Size de huzur ve mutluluk vereceğine eminim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu güzel Arap saçı kızımızın soleirolia, soleirolii. Adı da güzel. Kendi de güzel. Ve bu hoşluğu görüyorsunuz. Ben bunların yanında çok fazla da böyle konuşmak istemiyorum. Bunlar zaten kendilerini anlatıyorlar. İşte bu güzel bakımlarını da yaptık mı suyuna, güneşine, drenajına, saksısına dikkatle ettik mi böyle bize gülümseyecekler. Böyle bizi gördükleri zaman sallanacaklar. Evet sevgili bitki severlerim, sizlere faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kalın, sağlıklı ve mutlu kalın. Kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.